Migraine is a neurological disorder characterized by episodes of often debilitating headache pain that affects more than understanding of the pathophysiology of migraine headache has made significant progress in the last decade.
Baş ağrısı çok şiddetli hastalıklarla birlikte ortaya çıkabilen bir belirtidir. Genellikle basit rahatsızlıkların ama bazen de ağır hastalıkların belirtisidir ve bu nedenle küçümsenmemelidir.
Current theories place the origin of migraine within the brain.
Doktor Ömer Coşkun bu rahatsızlıkla ilgili şunları söyledi.
Şiddetli baş ağrısı beyinde anevrizmaya, halk dilinde bilinen diliyle baloncuğa işaret ediyor olabilir. Özellikle ailesinde beyin kanaması öyküsü olanlar, yüksek tansiyonu olanlar, şeker hastalığı olanlar daha da dikkat etmeli. Böyle bir şikayetiniz varsa, şiddetli baş ağrınız varsa hemen doktorunuza başvurun. Ünlü sanatçı Ebru Gündeş, hatırlarsanız geçtiğimiz yıllarda böyle bir problem yaşamıştı. Herkesin başına gelebilir. Önemli olan erkenden tedbir almak, teşhisini koydurup tedaviye başlamak. En güzel günler dileğiyle.